Bugün konumuz birçok adayların merak ettiği konulardan bir tanesi. Daha doğrusu birkaç tanesi arkadaşlar. Sözleşmeli erlere beylik tabanca hakkı gelecek mi? Rütbe olayı nedir? Ne yollarda, ne koşullarda gelecek? Gelecek mi, var mı? Yani bunun araştırmasını yaptık biz arkadaşlar. Bunları biz zaten daha öncelerden biliyorduk. Bizleri yeni takip etmeye başlayan adaylarımız var, kardeşlerimiz var. Tabii ki bilginin içine bilgi ekliyoruz. Bunun içine bir takım bilgiler girince değişkenlik bir durum oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım duruma. Sözleşmeli erler rütbe olayı olacak mı olmayacak mı? Sizin kanunlarınızda, sözleşmeli erlerin kanunlarında rütbeniz var ama kısıtlı bir rütbe arkadaşlar. Yani şöyle anlatalım sizlere. 2 sene boyunca Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet ederseniz kara, hava, deniz olmak üzere 3 kuvvetten herhangi bir kuvvete 2 yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet ederseniz sizlere tabii ki komutanların esasına göre sizlerin ahlaki değerleri ve ortamına uyum sağlıyor musunuz, sağlamıyor musunuz? Verilen görevleri nizami bir şekilde, disiplinli bir şekilde yerine getiriyor musunuz, getirmiyor musunuz? Bunları eksiksiz bir şekilde yerine getirirseniz arkadaşlar komutanlarımız sizlere kanunlarınızda olan bir rütbe var. Sözleşmeli onbaşı oluyorsunuz arkadaşlar. Verilen görevleri eksiksiz bir şekilde yerine getirdiğiniz zaman, nizami bir şekilde yerine getirdiğiniz zaman, herhangi bir tutanak yemediğiniz zaman arkadaşlar, savunma yemediğiniz zaman komutanlarımız sizlere kanunlarınızda olan sözleşmeli onbaşılık rütbesini veriyor arkadaşlar. İşte kısıtlı olan taraf bu gibi arkadaşlar. Komutanlarımızın sizleri göz önünde bulundurması ve gözlemlemesine göre rütbeyi verme hakkına sahip olması. 2 yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ederseniz sözleşmeli onbaşı oluyorsunuz arkadaşlar. Ve devam ediyorsanız ve 3. 4. yılınıza geçtikten sonra komutanlarımız aynı seviyede, aynı düzeyde sizlerin ahlaki değerleri aynı düzeyde olursa sizlere bir rütbe daha veriyor. Yani son rütbeniz arkadaşlar sözleşmeli çavuş oluyorsunuz arkadaşlar. Kademe kademe gidiyor. Sicile göre gidiyor arkadaşlar. İlk olarak 2 yıl boyunca hizmet ediyorsunuz. Sözleşmeli onbaşı oluyorsunuz. 4 yıl boyunca hizmet ediyorsunuz. Sözleşmeli çavuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu durum bu şekilde arkadaşlar. 4 yıl boyunca hizmet ederseniz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin barındırdığı sözleşmeli erlere verilen rütbe sözleşmeli çavuş arkadaşlar. Bu konumuz bu şekilde. Şimdi gelelim beylik tabancasına arkadaşlar. Birçok adayın merak ettiği beylik tabancası.
Beylik tabancası sözleşmeli erlere verilecek mi, verilmeyecek mi? Ne koşullarda veriliyor, ne koşullarda alınıyor? Arkadaşlar şimdi bu anlatacağım konuyu dikkatli bir şekilde izleyin. Birçok kardeşlerimiz bu konu üzerine bayağı bir sıkıntılar yaşamışlar. Bizim anlattığımız konunun farklı bir olayını anlatan kanallar da olduğu için maalesef akıllarında farklı farklı fikirler oluyor ve tekrardan son durak biz oluyoruz. Buna açıklık getirmek için tekrardan toplanıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu anda 2021 yılının Kasım 24 Kasım'dayız. Yani şu kanuna göre sizlerin beylik tabanca alma hakkı yok. Şu şekilde kısıtlı olan bir taraf var arkadaşlar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapan sözleşmeli er adayları sadece görev tabancası almaya hakları oluyor. Bu haklar ne zaman veriliyor? Göreve gittiğiniz zaman Kuzey Irak, Suriye, Halep, Şam, Elbap, sınır dışı, hudut dışı gibi yerlerde göreve giderseniz Türk Silahlı Kuvvetleri size, sizin lehinize zimmetliyor arkadaşlar bu beylik tabancasını. Yani göreve gittiğiniz zaman bu tabancayı siz alıyorsunuz. Görevden sonra bu tabancayı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne tekrardan teslim ediyorsunuz. Bu olay sadece Kara Kuvvetleri'nde var arkadaşlar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı savaşçı birlikleri olduğu için her zaman şu an şu dakika itibariyle savaşa hazır bir şekilde, terörle savaşacak bir şekilde yetiştirildiği için bu beylik tabanca olayı kısıtlı bir durum oluyor. Bu konu baya bir araştırılıyor arkadaşlar. Yani sizler belki duymuyorsunuz ama arkadaşlar tanıdığımız milletvekilleri var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasaya bunu sunacaklar arkadaşlar belli bir zamanda. Milletvekilleri şu şekilde bir hak talep ediyor. Sözleşmeli erlerin özlük haklarının iyileştirme açısından şu şekilde diyor. Bir sözleşmeli er adayı bir uzman çavuş gibi göreve gidiyor. Bir uzman çavuş gibi terörle savaşıyor. Aynı araca biniliyor ve aynı göreve gidiliyor. Beylik tabanca hakkı sözleşmeli erlere verilmesi gerekiyor. Bu konu yıllardır tartışılıyor arkadaşlar ama anayasa bunu reddediyor. Şimdi milletvekilleri şöyle bir talepte bulunacak arkadaşlar. Diyor ki Bir sözleşmeli er adayına en azından beylik tabancası verilirken bazı şartlar sunulsun. Bu şartlardan bir tanesi, yeni başlayan bir sözleşmeli er adayına beylik tabancası vermeyin. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Ama diyorlar ki bir sözleşmeli er adayı en azından 3 yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etsin. 4. yılından sonra beylik tabancası verilsin. Bu konuyu bu şekilde milletvekillerimiz talepte bulunacak anayasaya arkadaşlar. Konu gerçekten hani açık bir hale geldi. Dediğimiz gibi konular bu şekilde ilerliyor. Hani diyorlar ki en azından bu adam 3 yıl hizmet etsin. 4. yılında bu adama beylik tabancası verilsin. Bir uzman gibi, bir astsubay gibi, bir subay gibi göreve gidiyor. Günümüzde şehit olan askerlerimizde sözleşmeli er kardeşlerimiz de var. Mekanları cennet olsun. Hepimiz bunun farkındayız arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu konu araştırılıyor arkadaşlar. Bizler de bunu yakından takip ediyoruz. Elimize gelen herhangi bir bilgi olursa biz sizlerle zaten hemen iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Sizin fikirleriniz nedir arkadaşlar? Sizce sözleşmeli erlere 4. yılında beylik tabancası verilse nasıl uygun görülür? Veya sözleşmeli erlere ne gibi özlük haklar gelebilir? Sizler yoruma yazın. Bizler de bunu yetkili kişilere iletelim. Milletvekillerimiz bu konuyu anayasada paylaşsınlar arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Kral Makara. Bugün konuşmamızın sonunda herkesten videomuzu beğenerek, güzel yorumlar atarak talepte bekliyorum herkesten. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere.